Ya bundadır ya bunda, helvacının kızında. Arkadaşlar biri sahte yağ, biri gerçek yağ. Şimdi diyorlar bazen ya usta işte sen de yağ bakımı yaptırdık, biraz fazla çıkıyor diye. Şimdi bunu arkadaş kendisi bir yerden almış gelmiş. Tamam. Ben bu yağın çakma olduğunu hissettim. Şimdi sizin gözünüzün önünde bir test yapacağım. Sonra şunu izah edeyim. Hani parasını seven bize gelmesin, aracını seven bize gelsin dediğimiz mevzuyu da hep yanlış anladınız. İstediğiniz kadar yanlış anla. Şimdi geleceğiz oraya arkadaşlar. Bak gel oğlum şuraya, gözünün önünde açan da. Usta sen bunu sonra açtın falan derler. Geç şuraya, gözüküyor mu şuradan? Bak. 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 Bu sahte yağ arkadaşlar. Bak. Gel oğlum gel. Bakın şimdi. Şimdi şuraya tut oğlum. Bu sahte yağ. Bu da birebir Castrol'dan bizim aldığımız faturalı yağ arkadaşlar. Gel oğlum bunu da zoomla. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle zoomla da belli olsun ya, belli oluyor zaten. Bakın arkadaşlar bu yağ çok koyu, bu yağ çok açık. Yani bunun bidonunu birebir yapıyorlar. Onda sıkıntı yok ama bunun etiketinde de hayır yok. Bunu zaten zor çıkarırsınız. Şimdi biz diyoruz ki arkadaşlar parasını seven bize gelmesin, aracını seven bize gelsin. Ve adam gidiyor bir yere yağ değiştiriyor. Misali söylüyorum, atıyorum 1500 lira. Biz de diyoruz ki abi atıyorum 2000 lira. Ya işte Ali Usta sen fazla para alıyorsun. Değil kardeşim bak. Bu araç aynı aracın hava filtresi. Bakın arkadaşlar. Hani size basit gelebilir yani bu. Ama aynı dondurma 50 liraya da dondurma var. Atıyorum 150 liraya da dondurma. Bu aracın aynı filtresi. Bu bildiğin dandik, ne marka olduğu belli değil. Anladın mı? Bildiğin polen filtresi gibi. Bu da normalde karbon filtre arkadaşlar. Bildiğin karbon filtre. Bak. Bununla bunun arasında çok fark vardır. Yani atıyorum biri 100 lira, biri atıyorum sana 350 lira. Onun için ne yapıyor? Fiyat farkı çıkıyor. Onun için güvenilir bir yere gidin. Şimdi bu yağı böyle koklamayla bilemezsiniz arkadaşlar. Bunu adam almış internetten, dedi abi beni karıştırma. Tamam kardeşim. Ben bu yağın parasını adama buradan gerçek yağ kattım ve parasını da almadım. Sırf size bu bilgiyi paylaşmak için, böyle bir video çektim. He, şunu fırsata çeviren insanlar da var. Bu sahte yağı mesela ucuz mu veriyorlar? Hayır, ucuz vermiyorlar. Atıyorum bu 900 liraysa bunu da 700 liraya satıyorlar ama çakma yağ. Şimdi diyecekler ki usta sen şimdi bu sahte yağı kullanırsın bir yerde. Hayır kardeş bak.
Bunu şuraya yağdanlığıma dahil katmam. Yağdanlığıma dahil katmam. Çünkü benim bir adım var. Benim bir itibarım var kardeşim, tamam mı? Bak buraya böyle hiç üşenmeden dökerim. Çünkü niye? Başka birinin başını yakmam kardeşim. Ben bu yağı bir tane orijinal yağ verdim. Sırf sizinle bu videoyu paylaşmak için. Bak bu yağı da böyle bildiğin lükür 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 hiç üşenmeden dökerim. Oğlum gerçek yağı dökmüyoruz değil mi lan? <laughs> Vallahi bir de gerçek yağı dökeriz ha. Çöpe gitsin önemli değil. Para pulu bir şekilde kazanılır ama itibar kazanılmaz. Onun için yağınızı güvenilir bir yerden alın. Biz birebir Castrol'dan alıyoruz kardeşim. Mallarımız da faturalıdır. Adamın içinde en ufak bir şüphe varsa Castrol'un numarasını veririm. Derim ki kardeşim bu Castrol'un numarası, ara sor. Bir de aklınızda bulunsun. Şunun içinde şurada numara yazar arkadaşlar bak. Orijinalinde şurada numara yazar. Şunu zoomlayabileceğim oğlum, bak. Şuradan gözüküyor. Bak gel. Bak tam şurasında numara yazar arkadaşlar bak. Şöyle gözüküyor mu? Şöyle ha. Bak tam burasında numara yazar bak. GTX'lerde yazmaz. Orijinalin burasında numara yazar. Buradan da bilebilirsiniz. Yani biz karınca kararınca biz sadece sizinle bilgi amaçlı paylaşım yapıyoruz. Bunun altında yani herhangi bir fesatlık, herhangi bir şeylik aramayın. Çünkü yanlış anlama. Şuraya döktüğüm yağ 1 milyarlık yağ arkadaşlar. Ama 1 milyar bir şekilde kazanılır. Ben bundan zarar etmem. İşçilikten kazanırsın bir şey olur veya zarar etsen bile bir şey olmaz ama belki burada 300 kişiye yardımcı oluruz. Belki 1 milyon kişiye yardımcı oluruz. Atıyorum bu videoyu da sizden hiçbir videomu dedim ki usta paylaşın diye yazmamışımdır. Bu videoyu da paylaşın ki hayat hem paylaştıkça güzeldir hem bir de birinin başı yanmasın arkadaşlar. Yani bunlar bizim çözebildiğimiz bilgiler. Yani bunu koklayınca bilemezsiniz. Ama arasındaki farkı iyi kötü gördünüz deminki videoda. Karınca kararınca dilimizin döndüğü kadar, elimizin erdiği kadar sizlere bir şeyler anlatmaya çalıştık. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.